Evet, şimdi 2013 LYS'de çıkmış bir tane sınav sorumuza devam edelim arkadaşlar. Atomik kütle biriminden bahsetmiştik. Şimdi bir tane atomun kütlece birimi şeklinde ifade ediyoruz ve karbon elementi biliyorsunuz esas alınır demiştik. Şimdi atomik kütle birimi ile ilgili burada bir tane sorumuz var. Şimdi sorumuzda diyor ki bir tane karbon izotopunun kütlesinin 1/12'sidir. Evet, zaten demiştik karbon elementi esas alınıyor. Onun 1/12'lik kütlesi direkt AKB diye tarif ettiğimiz atomik kütle birimini verir. Doğrudur. 1 gram karbon izotopunun 12'ye karşılık gelen 1/12'sidir demiş. O sadece 1 gramı verir. Biz atomik kütle biriminde 1 AKB'ye ulaşmak istiyorsak bir tane karbon atomunun kütlesinin 1/12'sini almalıyız. O yüzden bu olmaz. 1 mol karbon atomunun kütlesi zaten direkt 12 grama karşılık geldiği için zaten o da olmaz. Hangileri doğrudur diyor. O yüzden yalnız 1 diyoruz. Şimdi kütle ile ilgili hesaplamalar bizim aslında molde en yoğunlaştığımız hesaplamalardır. Avogadro sayısı kadar tane olan atom, molekül, iyon her şey için 1 mol demiştik ya arkadaşlar. İşte bunun da kütlece olarak yorumunu yapacağız. Gram cinsinden değer olarak bunu da ifade edeceğiz. Şimdi gelelim bununla ilgili hesaplamamızı yaparken nasıl bir uygulama yapacağız? Bir tane örneğimizle başlıyoruz. 4.8 gram CH4 bileşiği kaç moldür? Kaç mol atomdur? Kaç tane molekül içerir şeklinde bir sorumuz var. Hemen bu sorumuzu şöyle güzelce çözelim arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı görün siz de ve hesaplamayla ilgili özellikle bunlarda şuna çok dikkat ediyorsunuz. Mol hesaplaması 4.8 gram dediği için önce CH4'ün getiriyorum. 1 mol kütlesini hemen hesaplıyorum. Birer mol kütlelerin hesaplanmasında bence çok büyük bir sıkıntı yaşanmıyordur eminim. O da 16 gram bölü mol. O yüzden önce CH4'ün molünü bulacak olursak ne yapıyoruz? 4.8'i 16'ya bölüyoruz. Kaç mol çıkıyor burada? 0,3 mol CH4 molekülü. Peki kaç mol atom dediği zaman ne yapıyorduk hocam derseniz, bir kere mol atomda söylediğimiz gibi atomların toplam mol sayısını alıyoruz. Önce buradaki atomları topluyoruz. 5 getiriyoruz onu. 0,3 ile çarpıyoruz. 0,3 çarpı 5 eşittir 1,5 mol atom diyorsunuz. Yani aslında mol atom hesaplaması yaparken bileşik ya da moleküldeki atomların toplam mol sayısını bileşik ya da molekülün mol sayısıyla çarpıyorsunuz. Ve gelelim üçüncüsü için kaç tane molekül içerir derse, tane kelimelerini özellikle duyduğunuz zaman aklınıza hemen Avogadro sayısını getirebilirsiniz. Mesela 1 mol olan her şey n taneydi. Yani Bazen biz Avogadro yerine direkt N kullanacağız. Hiç böyle Avogadro sayısının 602'siyle uğraşmadan 1 mol N tane ise 0,3 molü kaç tanedir şeklinde bir orantı kurarsak o da 0,3 çarpı N tane molekül içerir şeklinde doğru olacak. Demek ki bu hesaplamanın içerisinde şunu öğrendik. Bu hesaplamalarda özellikle arkadaşlar mol atoma çok dikkat ediyorsunuz. Şimdi bir başka örneğimiz 0,6 mol hidrojen atomu içeren C2H6 gazı için demiş. Yine benzer bir şekilde sorumuzu hemen çözelim. 0,6 mol hidrojen atomu içeren dediği için hemen yine ne yapıyoruz? Hidrojenin buradan molünü 0,6 mol şeklinde hidrojen atomuna göre, bu diğer sorumuz, bu ilk sorumuzdu. 0,6 mol hidrojen atomu. Hemen C2H6'ya baktığımız zaman önce kendisi kaç mol hidrojen atomu içeriyor? 1 molü 6. 0,6 mol hidrojen atomu içermesini istiyorsak demek ki bunun 0,1 mol olması gerekir. 0,1 ile 6'yı çarparsak 0,6 mol hidrojen atomu içerir. Dolayısıyla bileşiğimizin yani molekülümüzün mol sayısı 0,1 molmuş. Şimdi bize diyor ki burada arkadaşlar mol sayısı nedir? Kaç tane molekül içerir? Mol sayısı 0,1 mol. Peki kaç tane molekül içerir derse ne yapıyoruz? Getiriyoruz bu 0,1 molü Avogadro sayısıyla çarpıyoruz. Bu çarptığımız ve bulduğumuz sayıda molekülün tane sayısı olmuş oluyor. 0,1 çarpı n tane molekül içerir diyoruz. Peki kaç gram derse ne yapacağım hocam? Karbonun 1 mol kütlesi 12, hidrojen 1. Önce C2H6'nın 1 mol kütlesini hesaplayacağım. 1 mol C2H6'mızın kütlesi kaç gram yapar? 24, 6, 12 ile çarpıyorum 30. Peki biz 0,1 mol bulmuştuk. O zaman 0,1 molümüzün kütlesi kaç gram yapar arkadaşlar? 3 gram yapar. Ve kaç mol atomdur dediği az önce yaptığımız gibi atomların sayılarını topladım. 8. 8 ile 0,1'i çarpıyorum. O da 0,1 çarpı 8 yani 0,8 mol atomdur diyebiliyorum. Demek ki içindeki atomların özellikle mol sayılarının hesaplanması gibi bir kavramdan bahsedilirse buna çok dikkat ediyorsunuz. Bu hesaplamada özellikle molekülün, atomun tane sayısı, mol atom sayısı, bu kavramlar bizim için çok önemli. Şimdi gelelim 2011'de bir tane sınav sorumuz var. Hemen bu sınav sorumuzu söyleyelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar sınav sorumuzda? <clears throat> Bize demiş ki X, Y, Z 4 bileşiği ile ilgili. Diyor ki 0,1 mol diyor bu bileşiğin 12 gramdır. Hemen 0,1 molü bütün Bu tarz sorularda birer mollerinin kütlesini bularak başlamak çok mantıklı. 0,1 mol 12 gramsa 1 molü kaç gramdır diyorum. O da kaç gram oluyor? 120 gram. X, Y, Z 4 şeklinde. Ve bileşikteki atomların kütlece birleşme oranlarını vermiş. Bakın sırasıyla neymiş o da? 3, 4, 8. Bunları K katsayısında buluşturursak mesela 3K diyebiliriz, 4K diyebiliriz ve 8K diyebiliriz. Hepsi toplamda kaç K yaptı arkadaşlar? 15K yaptı. Demek ki 15K'lık bir kısım 120 grama karşılık gelirse ki bunu da 120'ye eşitleriz. Buradan K katsayımızı buluruz. K katsayımızda 120'yi 15'e böldüğümüz zaman ne gelir? 8. O zaman X için, Y için, Z için bu katsayı buluşmasında K'yı bulursak demek ki X'in 1 mol kütlesi 24'müş. K ile hemen yerine koyarak çarparak gidiyorum. Z, Y'ninkisi 32'ymiş. Z'ninkisi ise totalde 64. Peki bu bir tane X için, bu 1 mol X için, bu 1 mol Y için, çünkü bileşiğimizin formülüne çok dikkatli bakıyoruz. Bu Z'mizin 4 mol için. Yani Z'mizin aslında 1 mol kütlesi 16'ymış. O zaman Z'mizin 1 mol kütlesi 16 ise X'in atom kütlesi 32 AKB'dir dedi. Bu yanlış. Bize hangisi doğrudur diye sormuş. Z'nin atom kütlesi 64 AKB'dir diyor. Yanlış. Zaten buradan demiştik 16. Bileşiğin 1 molünde 24 gram Y değil 24 gram X bulunur. Yanlış. Bileşiğin 60 gramında 16 gram Z. Zaten bileşiğin 120 gramında arkadaşlar direkt ne var? 64 gram Z varsa 60 gramında yarısı kadar olmalı. Yanlış. Bileşiğin mol kütlesi, bakın ilk yaptığımız şey 0,1 mol kütlesi 12 gram dediği için direkt biz buna 120 gramdır deriz. Demek ki cevabımız Edirne'dir. Ve geldik 2016'da yine bir sınav sorumuz var. Diyor ki bize, tabii bu hesaplamalar böyle çok aldatmaca gelebilir bazen size ama inanın ki çok böyle zorlanacağınız şekilde değil. Mesela diyor ki 3, 0, 1, 10 üzeri 22 tane karbon izotopu ile ilgili. Aynı sayıda proton ve nötron. Şimdi karbonun izotopu kelimesi sizi aldatmasın. Karbonun doğada izotopları olduğu için biz diyor karbonun bu halinden bahsediyoruz. Yani 12'ye 6 formatından bahsediyoruz. Peki kütle numarası 12, proton sayısı 6 ise o zaman nötron sayısına da 6 deriz. Kütle numarasından çıkartıyoruz çünkü bunu. Peki aynı sayıda proton ve nötron içerir. Doğrudur. Bakın 12'den 6 çıkartıyoruz. Bu da nötron sayısını veriyor.
Peki doğru mudur? Evet. Peki 3,01 10 üzeri 22 mole çevirirsek hemen burada 1 mol olan 602 10 üzeri 23 ise diyorum. Peki 301 10 üzeri 22 tanesi kaç moldür derse 301 10 üzeri 22'yi getiriyorum. 602 10 üzeri 23'e bölüyorum. Zaten aşağıda 10 kalıyor. Yani 0,05 mol çıkar o da. Doğru. Yani 1 bölü 20 geliyor. Peki 0,05 mol karbon atomunun kütlesini hesaplarsak 1 molünün kütlesi karbonun 12 gramdı. Gördüğünüz gibi. Peki 0,05 molü kaç gramdır derse o da ne yapar? Sanırım 6 gram yapar. 0,05'ti çünkü 12'yi çarpıyoruz. O yüzden bu nedir? Yanlış. Demek ki hangileri doğru olacak? 1 ve 2 doğru. Şimdi gerçek atom kütlesi diye bir kavramımız var bizim arkadaşlar. Gerçek atom kütlesi de bir tane atomun gram cinsinden kütlesine biz atomik kütle birimi demiştik. Biraz önce zaten bunu karbona da uyarlamıştık. Bu da 1 AKB 1 bölü N gram şeklinde gösteriliyor. O yüzden şimdi 1 bölü N şeklinde gösterildiği için de getiriyoruz bunun 1 gramının kütlesi Na çarpı AKB şeklinde de ifade ediliyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir atomik kütle birimi 1 bölü N gramdır. Tamam mı? 1 bölü N gram şeklindeki kütlemizi de alırsak direkt 1 gramı bulurken bunu Avogadro ile çarptığımız zaman AKB'yi bu bize otomatikman 1 gramı verir. O zaman 1 gram NAKB şeklinde ifade edilir. Şimdi biz atomik kütle birimi cinsinden hesaplamamızı yaparken birer tanelerinin kütlelerini hesaplayabiliriz. Birer tane molekül kütlesi olabilir, bu atom olabilir ya da tam tersi 1 gramdaki molekül ve 1 gramdaki atom sayısı şeklinde de hesaplanabilir. Şimdi bir tane atomun kütlesi demiş. Bir tane atomun kütlesini hesapladığımız zaman bakın ne yapıyoruz? N tane olan her şey 40 gram ise demek ki diyorsunuz bir tane olan kaç gramdır derse içler dışlar çarpımı 40 bölü N gram yani 40 AKB şeklinde hesaplanır. Peki bir tane molekülün kütlesi dediği molekül yapılar için hesaplayabiliriz bunu da. N tanesi 64 gramsa bir tanesi kaç gramdır derse 64 bölü N gram diyoruz. Bu da 64 AKB'ye karşılık gelir.
Ve bunun tam tersi olan tabii uygulama özellikle bir burada tabii rakamsal olarak bir gösterge arkadaşlar. Yani 5 gramını da sorabilir, 5 tanesini de sorabilir. Şimdi size burada güzel bir örnek yapacağım zaten. N tanesi 40 gramsa 1 gramında kaç tanedir derse bu N bölü 40 tane olacak. Ama şunu özellikle belirtelim. Burada AKB'yi kullanmayacaksınız. Çünkü eğer burada AKB kullanırsanız tam farklı bir yorum elde edersiniz. O yüzden burada yapacağımız şey tamamıyla N bölü 40, atıyorum N bölü 32 gibi sadece bu şekilde bırakmak. Şimdi bu birer tane kütlesiyle ilgili güzel bir örnek yapalım size. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Nasıl bir soru hocam derseniz örnek veriyorum. Burada bir tane örnek olarak yapacağım. Mesela size diyecek ki bir tane oksijen molekülü kütlesi. Şimdi ifadeler o kadar önemli ki bunu hesaplamasını yaparken oksijenin ve Avogadro sayısını biliyorsunuz. Zaten bunlar size verilecek. Bu Avogadro sayımız oksijende nedir? 16'dır. Yapacağınız şey şu. N tanesinin kütlesi 32 gram ise bir tanesinin kütlesi kaç gramdır şeklindeki hesaplama. Bu da 32 bölü N gram demektir. 1 bölü N gram yani 32 çarpı 1 bölü N gram demektir. 1 bölü N gram zaten AKB demektir arkadaşlar. Bu da ne yapar? 32 AKB yapar. Tamam. Şimdi asıl şu örneğe çok dikkat edin. Bize bazen mol ile ilgili bu terminoloji çok kafa karıştırabilir. Mesela şöyle bir şey sorabilir. 100 atom magnezyum kaç gramdır diye böyle bir şey sorabilir. Şimdi burada bizim anlayacağımız nedir hocam? 100 mol mü? 100 tane mi? 100 gram mı şeklinde. Bir kere size özellikle burada tane kelimesini yazmaz. Bu direkt 100 tane magnezyum atomu anlamında kullanılmalıdır. Magnezyumun da 1 mol kütlesi 24. O zaman ne yapacağım? Şöyle n tane magnezyum. 1 mol olan her şey çünkü n taneydi. 24 gram ise diyorum. Peki bana 100 tanesinin kütlesini soruyor. Kaç gramdır diye hesaplıyorum. Bu da ne yapar? 2400 bölü n gram yani 2400 atomik kütle birimi yapar AKB cinsinden. Ve bunu şöyle de sorabilir bize. Tam tersi dediğimiz birer gramlarındaki özellikle. Mesela der ki 100 gram Magnezyum kaç tane atom içerir? O zaman biraz orantıyı ters çevireceğiz. Nasıl yapacağız hocam derseniz, diyeceğiz ki N tanesinin kütlesi 24 gram ise bize 100 gramındaki atom sayısını soruyor. 100 gramında kaç tane atom vardır diyeceğiz. Bu da 100 N bölü 24 tane olacak. Burada AKB'yi kullanmayacağız. Evet, şimdi şöyle tabii biraz atomik kütle birimi çok ön planda olduğu için bazen çok kafa karıştırabiliyor. Size böyle bir model olsun istedim soruda. 1 gramdaki dediği zaman ve bir tanesinin dediği zaman özellikle bunlara lütfen çok dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi geldik mesela burada 1 gram moleküldeki özellikle tane sayısından bahsetmişiz. SO2 için N tanesi 64 gramsa 1 gramında kaç tane vardır? N bölü 64 tane şeklinde SO2 molekülü demişiz. Şimdi molün aslında biraz ön planda olan hesaplamalarından bir tanesidir. Nedir hocam derseniz hacimle ilgili. Çünkü biz AYT konularımız içerisinde kütle ve hacimle ilgili hesaplamayı çok ön plana çıkartıyoruz. Yani Avogadro biraz geri planda kalıyor diyebilirim size. Çünkü neden hacimle ilgili daha çok ön plandayız? Çünkü gazlar diye bir konumuz var bizim. Gazlar konumuzun içerisinde hacimsel hesaplamalar, bu daha sonraki diğer denge konusunda olsun, hız konusunda olsun, atıyorum elektrokimyasal pilin içerisinde bile görebileceğiniz şekildeki bir sayısal veridir. Ondan dolayı bir kere hacimle ilgili hesaplamalarda en çok dikkat etmeniz gereken şeyler. Birincisi, tüm gazların normal koşullar altında diye tabir ettiğimiz 0 santigrat derece ve 1 ATM'deki basınçları tamamıyla arkadaşlar biliyorsunuz 1 ATM dediğimiz normal koşullar ve birer molleri için 22,4 litre hacim kaplar. Ve bu hacimsel değerde deniz seviyesi diye tabir ettiğimiz bir koşuldur. Bizim en çok karıştırdığımız şey normal koşullarla oda koşulları birbirinden farklıdır. Oda koşulları dediği zaman 25 derece, normal koşullar dediği için 0 derece alacaksınız ve bu tüm gazlar için geçerli bir kuraldır. Birer molleri 22,4, bütün gazlar için oda koşullarında 25 derece ve 1 atmosferde birer molleri bu sefer 24,5 litre hacim kaplar. O zaman hacimsel hesaplamalarda 22,4 tabii daha çok ön planda olacağı için onu kullanacağız. Yalnız oda koşullarındaki hacimsel değerini 24,5'u iyi bileceğiz. Şimdi burada size bir uyarım var. Çok önemli bu. Özellikle normal koşullar altında en çok sizi sorular içerisinde ters düşecek şeylerden bir tanesi, biz buna tuzak sorusu diyoruz. Su ile ilgili olan normal koşullar altındaki ifade.
Normal koşullar altında 1 mol saf su katı ya da sıvı halinde. Çünkü 0 santigrat derece 1 atm biliyorsunuz ki buz için tam erime, su için donma sıcaklığı. O yüzden biz onda gaz fazını göremeyeceğimiz için hacimsel değerine asla 1 mol olsa dahi 22,4 demeyeceksiniz. Çünkü o fiziksel hali çok iyi hatırlamanız gerekiyor. İkincisi 1 mol gazın hacmi 22,4 litredir. Kesinlikle bunu söyleyemezsiniz. Çünkü bize mutlaka bunların koşullarını belirtmesi lazım. Bize koşulları belirtmediği sürece her 22,4'ü 1 mol gazmış şeklinde ya da 1 mol gazı 22,4'müş gibi düşünmeyelim. Koşullar çok önemli. Bu iki uyarıya lütfen çok dikkat edelim. Sizi zaten daha çok bunlarda avlayacaklar. Şimdi gelelim sorumuza. 16 gram SO3 gazı için demiş. Kaç moldür? Hemen burada SO3'ün 1 mol kütlesini hesaplıyorum. 32, 48, 1 mol kütlesi 80. O zaman 16'yı 80'e böleceğim ve molünü bulacağım. M bölü MA diye klasiğimiz var biliyorsunuz. O da kaç moldür? 0,2 mol. Demek ki 0,2. Peki kaç mol atomdur derse 0,2 mol elimizde SO3 var. Bunun atomlarını topluyorsunuz. Burası ne yaptı? 4. 4 ile 0,2'yi çarpıyorsunuz. O da ne yapıyor? 0,8 mol atom demek oluyor. Kaç mol atom dediği zaman bunu yapıyoruz. Kaç tane moleküldür dediği zaman da molekülün mol sayısıyla Avogadro sayısını çarpıyoruz. Yani 0,2 çarpı n tane. Buradaki tane sayısını özellikle Avogadro'yu kullanmamız gerektiği için kaç tane atom, kaç tane molekül dediği zaman yapmayı sakın unutmayın. Ve tabii klasik normal koşullar altındaki hacmini soruyor. Bütün gazların normal koşullarda birer mollerin hacmi 22,4 litre. Peki biz kaç mol bulmuştuk hocam? 0,2 mol. O zaman 0,2 molü kaç litredir derse bu da ne yapar? 4,48 litre yapar. Evet, demek ki bu da bizim bir hesaplama sorumuz olmuş oldu. Geldik 2012'de yine güzel bir sınav sorumuz var. Şimdi biz tabii molleri biraz daha burada çok ağırlıklı gördüğümüz için bunu sakın sadece buraya yönelikmiş gibi algılamayın. Şimdi gelelim bu sorumuzu çözmeye. Nasıl çözeceğiz? Karbondioksit vermiş bize ve C3H8 vermiş. Diyor ki bize bu gazlarla ilgili hangisi yanlıştır? Her ikisinin de 4,48 litre. Şimdi ikisi de gaz olunca 4,48 litre alıyormuşuz her ikisinden de. Bunları hemen ne yapıyoruz? Mole çeviriyoruz. İkisinin de 4,48 litresini 22,4'e bölüyorum ve buradan mollerini buluyorum.
Birinci içinde mol sayısı 0,2 mol, ikinci içinde yine 0,2 mol. Demek ki ikisinin de normal koşullar altında 4,48'er litreleri 0,2'şer mol çıktı. Demek ki A şıkkımız neymiş arkadaşlar? Doğru. 0,05'er molleri. Şimdi buna bakalım. 0,05 mol. Ne içerir diyor? Kaç tane molekül? Hemen hesaplayalım. Avogadro sayımızı vermiş. 1 mol olan her şey 6,02 10 üzeri 23 ise diyorsunuz. 0,05 molümüz kaç tanedir? Hemen bu ikisini içler dışlar çarpımı yaparsak 3,01 zannedersem bu da 10 üzeri 22 tane yapar. Geldik C'ye. Molekül kütleleri aynıdır. Evet, en çok sorulan, en sevilen ikili karbondioksit ve C3H8. Karbondioksitin 1 mol kütlesi 12 artı 32'den N eşittir 44'e eşittir. C3H8'in yine 36 artı 8'den yine 1 molün kütlesi 44. Bu da aynı çıktı. Doğru. 0,1'er mollerinin kütlesinden bahsediyoruz. Birer mollerin kütlesi 44'er gram ise 0,1'er mollerinin kütlesi 44 ile 0,1'i çarparsak o da ne yapar? 4,4 gram yapar. Doğrudur. Birer molerindeki karbon, evet, yüzdeleri. Şimdi bu bir kere ikisi için de doğru olamaz. Çünkü ikisinin de kütle 44 ama karbondioksitte 12 gram karbon var. Karbondioksit için söylüyorum bunu. Diğeri de 44 ama onda 36 gram karbon var. Şöyle gösterirsek C3H8'de. Dolayısıyla aynı miktarda farklı kütleli karbonlar olacağı için maalesef birer molelindeki karbon yüzdelerimiz aynı olmuyor.